İYİ Parti grubu adına Isparta Milletvekili Sayın Aylin Cesur. Buyurun Sayın Cesur.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Deprem felaketinde yüz ikisi hekim, dört yüz kırk sekiz sağlık çalışanımızı kaybettik maalesef ve beş yüz yirmi sekizde yaralı. Kaybettiğimiz meslektaşlarıma Yüce Allah'tan rahmet ve yaralılara da acil şifalar diliyorum. Gördük ki sağlık kurumlarımızın bir kısmı sağlam yapılmamış ve iki bin on ikide depreme dayanıksız raporu verilen İskenderun Devlet Hastanesi'nin A bloğu, çalıştırılmaya devam eden İskenderun Devlet Hastanesi'nin A bloğu yıkıldı. E, pek çok aile sağlık merkezi ve hastane binası yıkıldı. Ve buralar, meslektaşlarımın çalıştığı bu binalar kendilerine maalesef mezar oldu. Bize bölgede özellikle köylerde en çok sağlık hizmeti talebi iletildi e, vatandaşlarımız tarafından. Çadır kentlerin çoğunda hala sağlık birimi yok. Olanlarda da poliklinik hizmeti yetersiz. Özellikle köylere, kırsal kesime gezici sağlık hizmetlerinin çok daha iyi götürülmesi gerekiyor. Çok daha iyi verilmesi gerekiyor. Hekimlere böyle afetlerde yaşa, var ol, kahramansın, en öndesin filan diyen, bunu bu şekilde slogan haline getiren iktidar maalesef afetlerde de, afetler yaşanırken veya daha sonrasında da hekimleri ve sağlık çalışanlarını unuttu. Covid on dokuz pandemisi gibi depremde de ön saftaydı meslektaşlarımız. Maalesef onlara depremzede olma hakkı bile tanınmadı. Ve onlar sağ çıkabilenler ilk günden itibaren uykusuz, aç, susuz giderek kurulan yerlerde sağlık merkezlerinde çalışmak zorunda bırakıldılar. Ailelerini kaybetmişlerdi. Ne kalacak çadırları, ne çalışacak konteynerları vardı ama çalıştılar. Halen de ihtiyaçları bir kısmının tam olarak karşılanmadığı için bize sürekli taleplerini iletiyorlar. Ben buradan duyurmuş olayım. Deprem bölgesinde görev yapan tüm sağlık çalışanlarının dışarıdan gelen ekiplerle dönüşümlü olarak yer değiştirmesi gerekiyor. Daha esnek bir uygulama yapılması gerekiyor. Bugün hekimlerimiz ve sağlık çalışanlarımız yirmi bir yıllık iktidarın yıllardır uyguladığı yanlış sağlık politikaları nedeniyle verdikleri emeğin karşılığını alamıyor. Yapılan iyileştirmeler bir parmak bal niteliğinde. Maaş, nöbet, teşvik ve taban şeklinde parçalanmış ücretlerle şiddet ve mobbinge maruz kalarak zorlu koşullarda çalışıyorlar. Genel Sağlık İş Sendikası'nın raporuna göre sağlık çalışanlarının yüzde seksen biri borçlu, yüzde doksan ikisi bunların borcunu ödeyemiyor. Çalıştıkları süre boyunca sağlık çalışanlarının yüzde ellisinden fazlası şiddete maruz kalıyor. yüzde altmış beşi iş yerinde mobbinge uğradığını, baskıya maruz kaldığını söylemiş.
Şimdi Atatürk'ün kendisine emanet ettiği Türk hekimleri yoksul bugün. Türk hekimleri güvencesiz, Türk hekimleri yorgun, umutsuz ve kaygılı. Hastalarımız aylarca randevu alamıyor, ilaç bulamıyor, parası kadar sağlık hizmeti alabildiği için de mağdurlar. Hasta garantili şehir hastaneleri için köklü hastanelerimiz bir bir kapatılıyorlar. Asistan hekimler yeterince mesleki pratik yapmadan mezun oluyorlar ve tüm sağlık çalışanları ucuz iş gücü olarak görülüyor maalesef. Ve hastaları müşteriye dönüştüren Sağlıkta Dönüşüm Programı'nın yirminci yılına gelinen yerde sağlık çalışanlarımız daha iyi ve güvenli koşulda olmak için göç ediyorlar. Evet, biz bunları düzelteceğiz. Ülkemizi bu durumdan çıkaracağız. Sağlık çalışanlarımıza, hekimlerimize hak ettikleri onurlu yaşam koşullarını sağlayacağız. Sizin yapamayacağınızı biliyoruz. Bundan sonrası bizde ve bizim tek zırhımız var, beyaz önlüğümüz ve gururumuz, milletimizin güveni bir de. Bunlara zarar vermenize asla izin vermeyeceğiz. Onurlu yaşam koşullarında Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyete sağ